Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türk Hava Yolları ile ilgili biraz paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Türk Hava Yolları ne zaman uçar, ne zaman uçmaya başlar? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Türk Hava Yolları biliyorsunuz bu virüs nedeniyle yaklaşık iki aydır uçuşlarını durdurdu. Fakat kargo kısmı çalışmaya devam ediyor. Bununla ilgili ekranı paylaşarak sizinle bazı bilgileri göstermek istiyorum. Bundan sonrası için ne olabilir, nasıl hareket etmek gerekirse daha iyi olur diye. Önce grafik olarak bakarsak günlük grafiklerde şu an on doksan fiyat. on doksan şu anda tam kritik bir nokta gibi. on doksanı aştığı zaman hedef yaklaşık işte on iki, on iki otuz beşe kadar ilk etapta bir hareket olabilir. Bunu da belki uçuşların başlamasıyla görebiliriz. yirmi sekiz Mayıs'ta bayramdan sonra uçuşların kısmi olarak başlanacağı söyleniyor. Bununla birlikte on iki otuz beşi geçtikten sonraki hedefimiz ise on beşler ilk hedef. Haftalık olarak baktığımızda da burada yaklaşık işte on beş, on beş yirmi gibi daha önceki zirvelerini görüyoruz. Ama benim asıl dikkatimi çeken daha uzun vade düşündüğümüz zaman haftalık grafikler önümüzdeki birkaç ayı gösterir. Önümüzdeki birkaç ay içinde yani işte on dört on beş civarlarını görme ihtimalimiz var diye düşünüyorum. Ama asıl uzun vade baktığımızda fiyatların, fiyatların bayağı bir gerilediğini gözlemliyoruz. E, yaklaşık işte iki bin on sekizin dördüncü ayında yirmi liraya gören hisse bu sene bu virüsle birlikte yedi kırklara kadar geri geldi ve oradan çok hızlı tepki vererek onların üzerine kendini attı. Yani benim için bu hisse zaten on liranın altında çok ucuz bir hisse olarak ben bunu görüyordum. E, şu anda on liranın altında, on lira civarında alındığında bu hisse uzun vade, bakın daha önceki hareketlere baktığınız zaman burada yaklaşık beş liralardan yirmi lira, dört katı fiyat artışı olmuş. Şu anda tekrar o büyük düzeltmeyi yapmış gibi gözüküyor. Az kalmış bence vakti. Türk Hava Yolları bundan sonra işleri düzeltirse, uçuşlar başlarsa eski zirvesinde geçerek ilk hedef tabii yirmi. Ondan sonra tahminim otuz otuz iki, otuz ikilere kadar görme ihtimali var önümüzdeki bir, bir buçuk yıl, iki yıl civarında. Çok kısa vade bunu yani düşünüyorsanız alayım bir ay sonra yirmi otuz lira gelecek diye düşünüyorsanız hiç girmeyin. Yani sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı olursanız şuradaki gibi bir hareketten para kazanabilirsiniz. Yoksa al satlarla mutlaka bir yerde elinizdeki hisseyi ya kaptırırsınız ya da satıp çok daha yüksekten almak zorunda kalabilirsiniz. E, hava yolları ile ilgili bir şey daha göstermek istiyorum. E, yolcu sayısı tabii sıkıntısı var şu anda yolcu sayısı ile ilgili. Burada yolcu sayısı düşüyor ama tabii bununla birlikte dünyada biliyorsunuz akaryakıt petrol fiyatları da düşüyor. En yüksek maliyeti zaten hava yollarının petrol akaryakıt maliyeti. Geçen yıl yüzde otuz beş yani akaryakıt gideri varmış. Bu sene fiyatların düştüğünü düşünürseniz altmış yedi dolarlardan yaklaşık otuz dolarlara, hatta otuz doların altında gördü. Yani buradaki maliyetler, faaliyet giderleri bayağı bir düşecektir. Oradan karını arttırabilir. E, belki yolcu sayısını, uçak sayısını azaltabilir ama belki oradan da fiyatları biraz daha yükselterek çıkarabilir. Ayrıca kargo kısmını bayağı yoğun bir şekilde kullandıklarını yazıyor faaliyet raporunda. Gördüğünüz gibi geçen yıl bütün havayolu sektörünün kar marjı yüzde üç nokta dörtmüş. Yani bu yıl belki buna yaklaşabilir, belki artabilir. Çünkü iki bin on altıda da bir petrolle ilgili sıkıntı olduğunda kar marjları yükselmişti. Tabii bu sene biraz yolcu ile ilgili sıkıntı var. Belki bu kadar yükselmeyebilir ama gene de karının önümüzdeki yıl için artacağını düşünüyorum. Ee, yine Türk Hava Yolları'nın bilançosunda, faaliyet raporunda yazdığı şekliyle bakın. Kargo filosunu yolcu filosuyla orantılı olarak büyütmeyi planlıyor. Yani zaten şu süreçte yolcu taşıyamıyor. Kargo ama çalıştığını söylüyor sürekli Türk Hava Yolları. Yani belki zararını buradan bir kısmını karşılar. Yine iyi bir fiyata gelir diye düşünüyorum. Yani siz de mutlaka faaliyet raporlarını okuyun. Orada şirketle ilgili ipuçlarını bize veriyor. Şu grafiği tekrar göstermek istiyorum. Yani benim hedefim önümüzdeki bir iki yıl içinde Türk Hava Yolları'nın yirmi liraya geçerek otuz otuz iki lira civarını göreceğini düşünüyorum. Çok kısa vade düşünmemek gerekiyor borsada.
Büyük şirketlere, yatırım yapan şirketlere yatırım yapmanız gerekiyor sizin de. Paranız sağlığınızı bozmasın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.